Merhaba sevgili aboneler. Ramazan ayı boyunca oruç tutarak dini görevini yerine getiren ünlüleri sizlere özel olarak araştırdık. Azerbaycan asıllı Türk oyuncu Yağmur Şahbazova İslam dinine bağlılığı ile bilinmekte ve her sene orucunu tutmakta. Ünlü yönetmen, şarkıcı ve oyuncu Mahsun Kırmızıgül 18 yaşından bugüne her yıl oruç tuttuğunu açıklayan ünlülerden biridir. Bu sene Kan Çiçekleri dizisinde oynadığı oyunculukla adından söz ettiren Barış Baktaş, dinine bağlılığı ile bilinmekte ve her sene orucunu tutmaktadır. İslam dinine bağlılığı ile bilinen Kurtlar Vadisi'nin yıldız ismi Necati Şaşmaz, İslam dininin şartlarından biri olan oruç tutmayı kusursuz yerine getiren ünlü isimdir. İhtiyaç sahibi insanlara her zaman yardımlarıyla bilinen Türkiye'nin en zengin iş adamlarından olan Acun Ilıcalı her sene oruç tutuyor. Yemin dizisiyle yıldızı parlayan Gökberk Demirci çocukluğundan bu yana her sene oruç tutan ünlü isimdir. Kızılcık Şerbeti dizisinin doğası Sıla Türkoğlu eksiksiz oruç tutan ünlülerdendir. En başarılı oyunculardan olan Kenan İmirzalıoğlu küçük yaşlardan oruç tutan ünlülerden birisi ama bu sene mide rahatsızlığı olduğu için oruç tutamıyor. Esaret dizisiyle yeniden ekranlara dönen Cenk Torun çocuk yaşlardan oruç tutan ünlüdür. En karizmatik erkek ünlülerden olan Tolgahan Sayışman küçüklüğünden beri oruç tutan ünlülerdendir. En popüler şarkıcılardan olan Gökhan Özoğuz sağlığı izin verdikçe her zaman oruç tutacağını açıklamıştı. Kuruluş Osman dizisiyle adından söz ettiren Burak Özçivit her sene oruç tutuyor ve aynı zamanda ihtiyacı olanlara zekat veriyor. Yardımsever davranışlarıyla Türk halkının sevgisini kazanan Halil İbrahim Ceyhan her Ramazan oruç tutuyor ve zekatını veriyor. Sizler de video hakkında düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.